Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, çok değerli velilerim. İlkokul, ortaokul, lise ve ana sınıfında öğrenci olanlar ve onların değerli velileri, lütfen beni çok iyi dinleyin. Son zamanlarda özellikle de okulların açılmasına çok kısa sürenin kaldığı şu günlerde defter, kitap, kalem, çanta, silgi ve benzeri kitap, kaynak kitap, soru bankası, test kitabı her neyse tüm kırtasiye ürünlerinin pahalılığıyla ilgili çok ciddi şikayetleriniz var. Biliyorum, bunların farkındayım. Bu konuda yetkililerden de size bir destek paketi geldi. Beni lütfen çok iyi dinleyin. Kimler alacak, nasıl başvuru yapılacak, öğrencilere nasıl yardım yapılacak, nakit yardımı yapılacak, sizlere bunları aktaracağım. Gördüğünüz gibi devletin resmi haber kanalı T R T Haber'deki bir habere göre sosyal destek paketi genişliyor, ailelere eğitim yardımı geliyor. Bu kapsamda dikkat edin. İlk olarak eğitim hayatı devam eden çocuklar için ailelere nakit yardım yapılacak. Yani öğrenci kardeşlerimin, sevgili öğrencilerimin annesine babasına nakit yardım yapılacak. Ve devamında çocuklara eğitim yardımı yapılacak. Eğitim hayatı süren çocuklar için ailelere nakit yardım yapılacak. Böylece okula giden çocuklar için sağlanan kitap ve okul araç gereci yardımlarına nakit yardım da eklenecek. Aile destek yardımı da genişletecek. Rakamlar da artırılacak. Ne zaman peki? Sosyal yardım paketinin ayrıntılarının Ekim ayındaki kabine toplantısında açıklanması bekleniyor. Yani kabine toplantısından sonra size yapılacak yardımın miktarı, nasıl başvurulacağı açıklanacak. Biz de size YouTube kanalımızdan bu yardımlara başvurup bu nakit yardımları alabilmeniz için tüm desteği vereceğiz. Büyük ihtimalle bu başvurular E-Devlet üzerinden olabilir ya da bunun yerine okullardan ya da başka bir devlet kurumuna bu başvuru direkten dilekçeyle yapılabilir. Biz bunların hepsini derleyeceğiz. Başvurular nasıl yapılırsa sizlere adım adım başvuru adımlarını göstereceğiz ve öğrencilerimizin bu nakit yardımından yararlanması için sizleri destekleyeceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.